Didim Altınkum'dan herkese merhaba. Denize 600 metre mesafede. Bulunmuş olduğumuz mesafeden 2+1 en iyi kalitede ben size bir daire tanıtımı olacak. Altınkum plajına yürüme mesafesinde. 5 dakika sonra Altınkum'dasınız. 5 milyon 500, 1 yaşında bu evimiz. Kapımızı açalım, içeri girelim. Öyle bir özel tasarım, öyle güzel bir özel işçilik yapılmış ki, yani bunu girip de kesinlikle yerinde görmenizi isterim. Kapılarından, seramiklerinden, işçiliğinden, her şeyinden çok farklı bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. 5 milyon 500 cüzi miktarda bir pazarlığımız mevcut. İyi bir konumda, lokasyonda bir daire almak istiyorum diyorsanız kesinlikle gelip bu daireyi yerinde görmenizi isterim. Denize 600 metre mesafede. 2+1, 1 yaşında sadece 3 ay bir içinde yaşam olmuş. Özel sebeplerinden dolayı satılması gerekiyor. Her şeyinden çok özel, güzel yapılmış. Yani elektrik prizleri daha bir rastgele yerler değil. İşçilik, malzeme, kalite. Tabii ki bu fiyata eşyasız. Eşyalı ayrı konuşulup görüşülebilir. Bütün odalarımız panjurlu. Elektrikli panjurlu. Bütün odalarımız elektrikli panjurlu ve görmüş olduğunuz rahatlıkta, ferahlıkta, kalitede bu evimiz. Mükemmel bir tasarım işçilik. Ben Didim'de çok kaliteli, çok iyi bir işçilik yapılmış, malzeme kullanılmış, kalite olaraktan söylüyorum, bir ev almak istiyorum diyorsanız kesinlikle bu yeri görmenizi isterim. Kesinlikle bu yeri görmenizi isterim. Şimdi girişimizde vestiyerimiz, banyomuz, genişliği, ferahlığı gördünüz. Yatak odamız, Yerler laminat. Böyle bir salon ve mutfağımız. Bunları şimdi tanıdık, gördük. Öbürkü yatak odamızı tanımaya çalışalım. Sakin, huzurlu bir yaşam istiyorum diyorsanız hem denize yakın olsun, bütün alışveriş merkezlerine yakın olsun, eğlenceye yakın olsun, dinlenmek istiyorum, güzel bir yaşamak istiyorum derseniz bu daire kaçmaz. Bu da bizim balkonumuz, bu da ön cephemiz. Ünaldı Gayrimenkul her zaman size güzel fırsatlar sunmaya devam ediyor ve edecek. Saygılarımla Remzi Ünaldı.